Evet sayın izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar Çetin Bey ile birlikteyiz. Evet Çetin Bey, her zamanki olduğu gibi yine <laughs> kanalımızın tek ve ilk konuğu yine sizsiniz. Her zaman olacağı gibi.
Aslında aynen aslında kanalın sahibi de benim arkadaşlar.
<laughs>
Biliyorsunuz ben matematik öğretmeniyim. Bir yandan da böyle hobim olan futbol, sevgim olan futbol, tutkum olan futbol hakkında da böyle bir isteğim, hep arzum vardı. Doğru zamanında bu zaman olduğunu düşünüp böyle bir kanalımızda artık futbolla alakalı içerikler, yorumlar yapmaya karar verdik. Şu an için tek başlıyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte de yanımızda konuklarımız da, misafirlerimiz de olacak. Sizler beni tanıdığınızdan dolayı ilk etapta kendimin ön planda olması daha doğru olacağını düşündüğümüzden dolayı da şu an e, süreci eşimle beraber yürütüyoruz. İnşallah da beğeniyorsunuzdur. Biraz e, nasıl diyeyim size arkadaşlar? Yavaş yavaş bu iş olacak. Yani doğallığımızı ise yansıtmaya başlayacağız. Bizler de heyecanlıyız. Tabii dışarıdaki konuşmalarımız şu an için burada tam yansıtamasak da yavaş yavaş inşallah sizlerle yorumlarınız çok önemli benim için. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup destek olursa tabii ki çok ama çok mutlu olurum. Kanal şu an o yüzden e, Sevim Hanım baş başa.
Evet. Evet Çetin Bey, e, sizce Jorge Jesus e, gidecek mi yoksa kalacak mı?
Şimdi Jorge Jesus Fenerbahçelerin e, gözünü boyayan, e, bütün taraftarların da hiç yani yüzde doksan dokuz taraftarın hayır diyemeyeceği bir isimdi. Zaten buraya geldiğinde de bence e, tüm Galatasaraylılar, tüm taraftarlar da Jorge Jesus isminden korktu. Ben açık söyleyeyim, o zaman Löw adı ön plandaydı. Jorge Jesus adı da geçiyordu ama Löw daha ağır basıyordu ama ben hep içimden de bir Galatasaraylı olaraktan e, Jesus'un gelmesini istemiyordum açık söyleyeyim. Çünkü Jesus e, çok başarılı bir hoca. Gerçekten çok başarılı bir hoca. Yaptıkları her şey ortada. Yani Jorge jesus hangi takıma gelseydi lige bir sıfır önde başlayacağını zaten tüm taraftarlar da biliyordu. Ama Jorge jesus beni çok şaşırttı. E, yani yetenekleri konusunda değil, e, artık ya da Türkiye uyum sağladığı için, uyum sağlayamadığı için mi artık bilmiyorum ama Jorge jesus bence Fenerbahçe'de e, başarılı bu sene olamadı. Çünkü ben Ali Koç Başkan'ın Jorge Jesus'a her türlü imkanı tanıdığını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ama Jorge jesus trans, yaptığı transferler olsun, e, kurduğu on birler olsun Fenerbahçe taraftarını şaşırttı. Yani Fenerbahçe'nin istediği aslında ruh şuydu. Jorge jesus böyle kenarda böyle hırçın, saldırgan, yüreğini ortaya koyan futbol kadrosu kurup e, her maçı böyle çıkacağını beklerken aslında Jorge jesus kenarda saldırgan, evet gönülle canı gönülden kazanmak isteyen ama taraftar yani istediği o ruh futbolculara geçmedi bir türlü. Aslında bunun Jorge Jesus'un da çok büyük hatası var. Şöyle, neden derseniz de yani bir takımın on biri bellidir. Yani belli olması lazım bu zamana kadar. Şu an Fenerbahçe'nin Trabzon maçı var.
Ve ben şu an koyu Fenerbahçeli on tane adamı çağırsam, desem ki Fenerbahçe Trabzon maçı hangi on birle çıkacak desem, inanın bana onu da farklı on bir sayacaktır. Hani böyle olan bir yerde e, Fenerbahçe'nin şampiyon olması ya da Jorge Jesus'un başarılı başarısız değil mi sorusunun cevabı bence açık ortada. Sene sonunda arkadaşlar gidecek. Muhtemelen gidecek. Yani Ali Koç e, başarı endeksli. Zaten getirmesindeki de tek amaç buydu. Ben bunu ilk şurada anlamıştım aslında. Beyaz T V'ye çıkmıştı. Hatta Rasim Ozan Kütahyalı ile tartıştığı o programda ben Ali Koç'un aslında gözlerinden Jorge Jesus'un geleceğini, gözünde şampiyonluğu bile gördüm Ali Koç'un aslında ama Ali Koç'un kafasındaki plan e, tutmadı. Yani çok temiz bir şekilde aslında söyledi orada her şeyi ama Jorge Jesus bence biraz e, nasıl diyeyim arkadaşlar sizlere, yanlış transferler, e, yanlış on birler. E, ben suçu biraz da Jesus'a mal etmek zorundayım. Çünkü mantığım ve futbol anlayışıma göre bence suç Jesus'ta. Kalması da çok doğru değil. Çünkü yaptığı demeçler olsun. Yani bir adam kalacaksa kalacaktır ya. Yani Brezilya'dan teklif alıyor, Portekiz'den teklif alıyor. Evet o oluyor, bu oluyor. Ben yıllık bir tane, yani bir yıllık anlaşma yaparım. Ben karakter... Hayır. Sen taraftarı da bir yandan bildireceksin yani. Kalacak mısın, kalmayacak mısın? Bu kadar bekleyen bir insanın ben bu saatten sonra kalacağını da tahmin etmiyorum. Şampiyon olsa dahi Fenerbahçe çok zor görünüyor. Ben yine Jorge Jesus'un gideceğini düşünüyorum. Kalmayacaktır Türkiye'de.
Evet Çetin Bey, görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abone olursanız ve beğeni butonuna basarsanız arkadaşlar ve en önemlisi yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.